Herkese merhaba. Bugün size Bay Matruşka'yı anlatacağım. Kimine göre emperyalizme karşı savaşan bir devrimci, kimine göre emperyal güçlerin içimizdeki truva atı. Kimine göre fabrikatör, kimine göre bir devrimci. Ama herhalde onunla ilgili en doğru tanımı Aksiyon Dergisi yapmıştı, Bay Matruşka demişti. Doğu Perinçek'ten bahsediyorum ve Doğu Perinçek bu ifadeye alabildiğine kızmıştı, çok kızmıştı. Benim de çalıştığım yıllarda en çok karşılaştığımız davalardan bir tanesi Bay Matruşka dosyası ile ilgili gelen davalardı. Cümle içinde bile geçse, kısa kısa haberlerde bile geçse Doğu Perinçek hemen mahkemeye koşardı ve Aksiyon Dergisi'ni mahkum ettirmeye çalışırdı. Doğu Perinçek'in yakın siyasi tarihimizdeki yeri, bilhassa sol e, siyasi tarihteki yeri çok belirleyici. Belirleyici derken müsbet anlamda kullananlar da var, menfi anlamda kullananlar da var. Ama başta solcular olmak üzere, sol farklı fraksiyonlar olmak üzere çoğunlukla negatif anlamda kullanılıyor. Doğu Perinçek'in bir blender olduğunu, bir karıştırıcı olduğunu ama bu karıştırıcılığın sadece karıştırmakla yeterli görülmediğini, tam tersine biçerek karıştırdığını iddia ediyorlar. Bütün sol örgütlerin devlet tarafından biçilmesine zemin hazırladığı, devletle işbirliği yaparak, yerine göre muhbirlik yaparak sol örgütleri biçtirdiğine dair yaygın bir kanaat var. Sol örgütleri bölmek için ortaya çıkmış bir insan olduğuna dair yaygın bir kanaat var. Ve daha önemlisi sol beyin gücünü heder etmek için, çarçur etmek için ortaya çıktığına dair yaygın bir kanaat var. Matruşka iç içe geçmiş, birbirinin aynısı ama farklı boyutlarda oyuncakları anlatıyor. Bir Rus oyuncağı, birisini kaldırdığında içinizden bir başkası daha çıkıyor, içinden bir başkası daha çıkıyor, içinden bir başkası daha çıkıyor. Ama işin ilginç tarafı o çıkanların hepsi birbirinin tıpatıp aynısı oluyorlar. Doğu Perinçek için de aynı şey söyleniyor. Semih Hiçyılmaz şöyle tarif etmişti Bay Matruşka'yı. Perinçek farklı zamanlarda savundukları birbirine tamamen zıt olarak görünse bile aslında bir bütünlüğe ve tutarlılığa sahip. O her zaman egemen güçler içerisinde dayanacak bir güç daha buldu ve bunun üzerinden politika yaptı. Bu çizginin gereği olarak da bazen İran Şahı Rıza Pehlevi'yi ve Marcos'u devrimci güçler içerisinde ilan etti. Bazen de devletin bütünlüğü için sıkı yönetim komutanlarına yardımcı oldu. Perinçek'in güç ve iktidarla ilişkisi gelgitler ve çelişkiler barındırıyor ama aynı şeyi kendi iktidar alanındaki, kendi iktidarını kullanırken ve bu iktidar alanını inşa ederken Gördüğümüz, gözlemlediğimiz Perinçek'te de var. Bu çelişkileri hayatının neredeyse bütün aşamalarına yaymış durumda. Mesela kendisi çocuk sahibi olurken kız kardeşini, Gün Zileli'nin eşi kız kardeşini gayri sıhhi şartlarda kürtaja gönderen, hayati tehlike yaşamasına yol açan bir kişilik Doğu Perinçek. Siyasi bir reenkarnasyon yaşıyor diyebiliriz. Her hayatında, hayatının çeşitli aşamalarını kastediyorum elbette, birbiriyle taban tabana zıt, birbiriyle çelişen, birbirini tekzip eden yeni bir Doğu Perinçek görüyoruz, görüyoruz karşımızda. Bu din konusunda, siyaset konusunda, Türk Silahları, Silahlı Kuvvetleri konusunda, mit, P K K, aklınıza gelebilecek her konuda Doğu Perinçek hayatının her aşamasında yepyeni, bambaşka bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. Bu kadar çelişkiyi hiçbir bünye kaldıramaz, Doğu Perinçek'in bünyesi bile. Öyleyse burada farklı bir durum var demektir. Doğu Perinçek kendi doğasına uygun olarak, kendisine biçilen role uygun olarak, yapılış gayesine uygun bir oyuncak olarak yerine göre farklı davranmayı başarabiliyor ve birbiriyle çelişmeyi, kendisiyle çelişmeyi hiç de sorun etmiyor. Biraz önce ondan bahsederken o bir mikser değil, tam tersine bir blender demiştim. Mikser de karıştırıcıdır ama yıkıcı bir karıştırıcılık değildir bu, bölücü bir karıştırıcılık değildir. Doğu Perinçek'in karıştırıcılığı blender tarzında bir karıştırıcılık, bölerek, biçerek, yok ederek e, karıştırmayı seçmiş bir kişilik Doğu Perinçek. Bunun da en yakın örneklerini sol hareket içerisinde görebiliyoruz. Hatta Doğu Perinçek kendi e, siyasi hareketini bile, kendi siyasi partisini bile bir anlamda blender gibi karıştıran, biçen, yok eden bir kişilik olarak ortaya çıkıyor. Sol hareket içerisinde kavgaları büyüten, çatlakları kırığa, oradan uçuruma dönüştüren duruşları var. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi katliamında Gladio'nun ayak izlerini silikleştirirken çıkardığı şamata soldaki ayrılığı düşmanlığa dönüştürdü. Ülkücülerle başladığı ihbar furyasına kendisini öyle kaptırdı ki sol örgütleri mahalle mahalle yayın organında ispiyon etmeye başladı. Hatta kendi örgütünden bile iki yüz seksen dokuz kişiyi on iki Mart muhtırasında aylar sonra, muhtıradan aylar sonra gözaltına alındığında isim isim, olay olay, eylem eylem anlatarak, e, anlatacak derecede ileriye götürmüştü. on iki Eylül, on iki Mart e, bin dokuz yüz yetmiş ikide e, muhtıranın hemen sonrasında gözaltına alınmadı. Olcaytu bir tüm general e, ve Doğu Perinçek'in dayısı. Doğu Perinçek'in dayısı olması hasebiyle on iki Mart'ın on iki Mart'taki cuntanın önde gelen isimlerinden biri olması hasebiyle Doğu Perinçek'e böyle küçük bir imtiyaz sağlanmıştı. Doğu Perinçek de bu imtiyazı e, Herhalde cevabını, karşılığını kendi arkadaşları da dahil olmak üzere sol örgütlerle ilgili itirafçı olmakla ödemişti. Sol örgütlerin onunla ilgili en e, önemli eleştirisi, Türk siyasi hayatındaki belki en iyi kadrolardan birisine, en güçlü kadrolarından bir tanesine sahip olmasına rağmen bunu çarçur etmesiydi. E, Cengiz Çandar'dan Şahin Alpay'a, Gün Zileli'den Şefik Kahraman Kaptan'a, Ömer Madra'ya varıncaya kadar e, o kadar çok sayamayacağımız kadar, saymakta zorlanacağımız kadar o kadar çok isim Doğu, Doğu Perinçek'in partisinde siyasete atıldı, eylemci oldu. Nuri Çolakoğlu da mesela meşhur televizyoncu. Siyasete atıldı, aktivist oldu, eylemci oldu, militan oldu. Bu isimler yerine göre Filistin'e gittiler. Yerine göre Filistin kamplarında silahlı eğitim aldılar. Filistin davasına destek verdiler. Yerine göre işkencehanelere atılmayı göze aldılar. Kız kardeşi ve eşi Gün Zileli'de olduğu gibi parti disiplini böyle emrettiği için kürtajı çocuklarını feda etmeyi göze aldılar. Ölümü göze aldılar. Ama bir noktadan sonra Doğu Perinçek'in etrafından hani tabir yerindeyse çil yavrusu gibi dağıldılar. Doğu Perinçek bugünlerde bambaşka bir kimlikle karşımıza çıkıyor. Bay Matruşka'nın son e, örneklerinden bir tanesi bu ama Doğu Perinçek'te son olmaz. Yarın muhakkak başka bir şekilde karşımıza çıkacaktır. E, dindar bir adam kimliğiyle bugünlerde e, arz endam ediyor. Cübbeli Ahmet'le birbirlerine dua ediyorlar. Birbirlerine e, gül gönderiyorlar. Birbirlerine iltifat ediyorlar. Doğu Perinçek Taliban'ı Atatürk'le kıyaslıyor. Taliban'ın e, Atatürk'ün Türkiye'de yaptığını, e, Taliban'ın da Afganistan'da yaptığını iddia ediyor. Çin hayranı ve müthiş bir Uygur karşıtı. Erdoğan kadar dinci, Devlet Bahçeli kadar ülkücü ama ikisinin toplamından daha fazla Uygur düşmanı. İkisinin de Uygur davasına olan e, kayıtsızlıklarını, vurdum duymazlıklarını biliyoruz. Doğu Perinçek'inki biraz daha ileriye gidiyor. Uygurları terörist olarak, C I A ajanı olarak, Amerikan taşeronu olarak görüp suçluyor ve onlara yapılan e, soykırımı, onlara yapılan işkenceleri bir anlamda haklı gören e, açıklamalar yapıyor. Neredeyse haftada birkaç gün gazetesi Uygur manşetiyle çıkıyor. E, Doğu Perinçek'in İslami kimliğine uygun e, komedi gibi, fıkra gibi bir e, gelişme de yaşandı geçtiğimiz aylarda. Dünya İslam Uyanış Kongresi'ne, İran'da yapılan bu kongreye Türkiye'yi temsilen katıldı. Tam bir Bekri Mustafa hikayesi. Yani e, Bekri Mustafa mahallenin imamı olmuş, e, bir cenaze namazı kıldırmış ve e, cenazenin tabutun başında eğilip şunu söylemiş. Öte tarafta dünyayı soracak olurlarsa onlara şunu söyle anlarlar. Bekri Mustafa mahallenin imamı oldu de onlar ne olduğunu anlarlar. Bugünlerde dindar rolü oynayan Doğu Perinçek yirmi sekiz Şubat sürecinin itici güçlerinden birisi olmaya çalışmıştı. Partisinin kongresini toplayıp devrim yasaları uygulansın diye bir kampanya başlattı ve bu kampanyayı sokaklara değin taşıdı. iki bin yedi yılında ve A K P'nin parti kapatma davasının görüldüğü günlerde e, müthiş bir A K P karşıtıydı. A K P'yi yok etmeye, A K P'nin siyasi liderlerini Abdullah Gül'ü, Bülent Arınç'ı, Recep Tayyip Erdoğan'ı siyaseten yasaklı hale getirmeye çalışan ekibin başında yer alıyordu. Cumhuriyet mitinglerini organize eden insanlardan biriydi. A K P kapatılsın diye kampanya yapıyordu ama e, bugün A K P yaşasın diye, Erdoğan yaşasın diye e, ona güç veriyor. Ne kadar güç veriyor? Partisinin e, gücü çok minicik, minnacık, bindelik oranlarla gösteriliyor. Ama devlet içerisinde iyi kötü bir kadrosu olduğu, bilhassa Milli İstihbarat Teşkilatı içerisinde bir taraftar kitlesi olduğu biliniyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olan askerlerin sanki bir lokale, emekliler lokaline kaydolur gibi soluğu Doğu Perinçek'in yanında almaları, Doğu Perinçek'in partisinde yetkili kurullarda görev almaları devlet içerisinde azımsanmayacak bir gücü olduğunu ya da devlet içerisinde azımsanmayacak gücü olan bir ekibin vitrin yüzü olduğunu, sözcüsü gibi davrandığını söylemek herhalde yersiz olmayacak. Doğu Perinçek'in çelişkili, birbirine zıt tavırları, duruşları en fazla gösterdiği kesimlerden, alanlardan bir tanesi T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Silahlı Kuvvetleri Doğu Perinçek'e göre bazen işine geldiği zaman Kıbrıs'ta işgalci güç, yerine göre Güneydoğu'da terörle mücadele ederken işkenceci, hatta İsraillerin Filistinlilere yapmadığı işkenceleri Türk halkına, Kürt halkına reva gören bir ordu Türk Silahlı Kuvvetleri, ama yerine göre yirmi sekiz Şubat sürecinde olduğu gibi e, bizim çizgimize geldiler, bizim mevzimize geldiler deyip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sözcülüğüne soyunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ile arasındaki bu çetrefil ilişkiyi çözmek gerçekten çok kolay değil. En azından Kıbrıs'a işgalci demiş, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Güneydoğu'da işkenceci demiş bir adamın partisinde bu kadar generalin işi ne diye sormak gerekiyor. Ee, biraz önce de söyledim. Emekli olan generaller, bilhassa orta kademede generaller, orgeneraller çok fazla olmuyor. Ama tuğgeneral, tümgeneral, e, korgeneral rütbesindeki birçok emekli asker sanki bir emekliler lokaline kaydolmak, kaydolmuş gibi Doğu Perinçek'in partisine giriyorlar. Orada yetkili kurullarda görev alıyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri ile arasındaki bu çelişkili aşk-nefret ilişkisini çözmek için herhalde başka ilişkilere bakmak gerekiyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ile Doğu Perinçek arasındaki ilişkileri E, çözümlemeye çalış, çalışırken bu konuyu biraz daha aydınlatmış olacağız zannediyorum. Bir sonraki, daha sonraki paragraflarda e, buna da yer vereceğiz. Doğu Perinçek ve zikzak demişken yine en fazla dikkat çeken konulardan bir tanesi P K K ile ilişkileri. Doğu Perinçek ve Aydınlık Grubu e, P K K'yı, Abdullah Öcalan'ı, o dönemdeki ismiyle Apocuları ilk dönemden itibaren düşman olarak, düşman konsepti içerisinde, karşı, konsepti içinde karşısına almış bir ekipti. Hatta e, Abdullah Öcalan'ın neredeyse belki Türk, e, Türk basın tarihinde ilk defa bir fotoğrafı, gençlik fotoğrafı Aydınlık Gazetesi'nde yayınlanmıştı. İşte cinayet şebekesinin şefi Apo diye Abdullah Öcalan'ın kocaman bir vesikalık fotoğrafını yayınlamışlardı. Bu üzerinden belki bir on yıl, on beş yıl geçmişti ki Abdullah Öcalan'la Doğu Perinçek'in Bekaa Vadisi'nde P K K kamplarında birbirlerine çilek, çiçek verirken çekilmiş fotoğraflarını görmeye başladık. İki kere Bekaa'ya gitti ve Abdullah Öcalan'ı ziyaret etti. E, gerilla mangalarının önünde onlara merhaba asker diye seslenen, onları denetleyen, teftiş eden bir Doğu Perinçek fotoğrafı gördük. Bu çelişkiyi kendisine soran bir gazeteciye yer yer halkın karşısında da yer almış olabilir P K K ama zamanla halkla aynı çizgiye geldiler. Halkın önceliklerini paylaşan bir parti haline geldiler. Emekçilerle, emekçi damarıyla birleşen, bütünleşen bir parti haline geldiler diye kendisini savunmuştu. A K P ile, P K K ile, T S K ile, neredeyse bütün siyasi hayatıyla e, çelişkili ilişkilerinin arkasında bir silüet beliriyor. Doğu Perinçek'in çelişkilerini izah etmek için bakmamız gereken önemli yerlerden bir tanesi MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı. Doğu Perinçek, MİT'le de zikzaklı bir ilişkisi var ama bu zikzaklı ilişkinin MİT'in içerisindeki bir ekiple birlikte hareket ettiğinden kaynaklandığına dair iddialar çok güçlü ve buna dair çok güçlü karineler var, çok güçlü deliller var. Milli İstihbarat Teşkilatı'nı da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde olduğu gibi yer yer bir işkence merkezi gibi gösteriyor. Ama o dönemlerde onun istemediği kişilerin istihbarat örgütünü, istihbarat teşkilatını yönettiğini unutmamak gerekiyor. Bütün bu çelişki ve savrulmalı, savrulma gibi görünen olaylar bizi bir yere, bir kuruma götürüyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'na. Hem legal hem illegal, hem gölgedeki hem ışıktaki devlet demek olan MİT'le ilişkileri de aşk nefret ikilemini andırıyor.
Yönünü, bilgisini, gücünü oradan alıyor ve içerideki ortaklarının, dolayısıyla kendisinin gücünü artırabilmek adına tetikçilik yapıyor. Diğer klik Hiram Abas ve Mehmet Eymür'ü kamuoyu yüzü olarak kullanıyordu. Abbas bir faili meçhul cinayete kurban gitti. İstanbul'un göbeğindeki cinayet aydınlatılamadı. Normal şartlarda bir istihbarat örgütünün bunu, bunu onur meselesi yapması ve aydınlatması beklenirdi, gerekirdi. Hırsız içeridense kilit işe yaramaz demişti Sabri Uzun, Şemdinli davası ile ilgili. Mahir Kaynak'ın görüşü yeterince açıklayıcı görünüyor. Hiram Abas cinayetiyle ilgili Mahir Kaynak çok net konuşmuştu. Bana göre bu bir siyasi cinayet ve Hiram'ın MİT'in başına geçmesini engellemek üzere, teşkilatın başına geçmesini engellemek üzere işlenmiş bir cinayet gibi görünüyor demişti. Ve MİT'in başına geçmesini engellemek isteyen güçler tarafından öldürüldü demişti. Mehmet Eymür ısrarla cinayeti Perinçek tarafından işlendiğini iddia ediyor. Buna dair güçlü deliller gösteriyor. Buna dair Aydınlık Gazetesi'nde yayınlanmış haberleri delil olarak sunuyor. Hiram Abas'ın kimsenin bilmesi mümkün olmayan tayinlerini, terfilerini, görevlendirmelerini, sicil notunu, sicil numarasını, evinin adresini, arabasının fotoğrafını Aydınlık Gazetesi'nde sayfa sayfa, çarşaf çarşaf yayınladıklarını biliyoruz. O haberleri delil göstererek soruyor. Normal bir basının eline geçmesi mümkün olmayan bu bilgileri Doğu Perinçek'e, Aydınlığa kim veriyor? Demek ki teşkilat içerisinde birileri Doğu Perinçek'i bu gizli operasyonel bilgileri vererek kullanıyor ve Hiram Abas'ı ortadan kaldırmaya çalışan güçler istihbarat örgütünün, istihbarat teşkilatının içerisinde. Doğu Perinçek'in mevcut müsteşarla, yani Hakan Fidan'la ilişkileri de çok gelgitler barındırıyor. Doğu Perinçek'e göre Hakan Fidan aslında bir hain. Doğu Perinçek'in gazetesinde defalarca manşet yapıldı Hakan Fidan. Oslo görüşmeleri, P K K ile ilişkiler, Abdullah Öcalan'la ilişkiler, bunların hepsi mit tırları davası, bunların hepsi Aydınlık Gazetesi'nde sayfa sayfa manşet yapıldı ve Hakan Fidan kendi fotoğrafıyla, büyük boy fotoğraflarıyla Aydınlık Gazetesi'nde hain olarak resmedildi. Ee, Suriye'ye giden mit tırları haberlerini hepimiz biliyoruz, yakından biliyoruz. Çünkü bu konuda e, birçok e, insan yargılandı. O e, tırları durduran savcılar, polisler, askerler, jandarmalar yargılandı. Ömür boyu hapis cezaları vesaire aldılar. Aynı haberi Aydınlık'tan aylar sonra yayınlayan Can Dündar çok ağır cezalara çarptırıldı. Hala yurt dışında mal varlıklarına el konuldu. Yani Türkiye'ye gelse herhalde en az bir yirmi beş otuz yıl hapis yatması gerekecek. Ama bu çelişkiyi birilerinin izah etmesi gerekiyor. O izahında e, herhalde tek açıklaması Doğu Perinçek'in ve Aydınlık Gazetesi'nin devletin içerisindeki bir gücün, bir kliğin, bir erkin e, sözcüsü olması. O klik kendi insanını, kendi elemanını, kendi personelini koruduğu için normal gazetecilik yapanın başı ağrıyor. Gazetecilik görünümlü gazetecilik kisvesi altında başka işler yapan, başka işler çeviren, tetikçilik yapan Aydınlık Gazetesi'ne hiçbir şey olmuyor. Aydınlık Gazetesi'nin P K K ile ilgili, MİT'le ilgili haberleri baştan beri söylediğim gibi çok çelişkili. Mesela P K K'yı MİT kurdu manşetini bugün Türkiye'de hangi gazete, hangi dergi atabilir? P K K'lı Molotofçu MİT'in elemanı, MİT P K K'lı Molotofçuya sahip çıktı. Bu bizim elemanımız dedi. Manşetini kim atabilir? Ki o olayı hatırlayın. Dershaneden dönmekte olan genç bir kız Serap, otobüsü, belediye otobüsüne atılan molotofla e, bütün vücudu yanmıştı. Günlerce yoğun bakımda kaldı ve sonunda hayata tutunamadı. Hayatını kaybetti. Ama o kişinin başına bir iş gelmedi. Serap öldüğüyle kaldı. O olayın bir boyutu. Diğer boyutu da bu haberi başka e, herhangi bir gazete manşet yapsa hakkında soruşturma açıldı ve açılıyor. Ama Aydınlık Gazetesi bunu bile yazdı ve herhangi bir şey e, başına gelmedi. E, Hakan Fidan'la ilgili Aydınlık Gazetesi'nin haberlerinin çok kısa üç beş tanesini ben özetlemeye çalıştım. Aydınlık'ın arşivine girip bakarsanız çok daha fazla, çok daha ağır haberleri görebilirsiniz Aydınlık Gazetesi'nde. Perinçek'i bu kadar pervasızlığına rağmen dokunulmaz kılan şey nedir? MİT'in müsteşarı, şimdi başkan diyorlar gerçi, ve onu sır küpü ilan eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan daha büyük bir güç mü var? Doğu Perinçek'i o mu koruyor? Ki Müsteşar Hakan Fidan ve onu sır küpü ilan eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hakan Fidan'ı hedef alan ve gönderdiysem ben gönderdim, Oslo'daki görüşmeleri de, adadaki görüşmeleri de ben talimat verdim, benim talimatımla yapıyor diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan Doğu Perinçek'e ve Aydınlık'a hiçbir şey yapmıyor ya da yapamıyor. Acaba bu güç MİT'in içerisindeki bir klikle sınırlı mı? MİT'in içerisindeki bir klik müsteşardan daha mı güçlü? Cumhurbaşkanından daha mı güçlü? Yoksa Doğu Perinçek emperyal bir gücün, uluslararası bir gücün, Türkiye'ye de baskı yapabilen, Türkiye'de Milli İstihbarat Teşkilatı müsteşarından daha güçlü başka bir gücün, başka bir e, baskı unsurunun elemanı olduğu için mi kendisine hiçbir şey yapılamıyor?
Erdoğan'la ilgili elimizde otuz sekiz tane kaset var. Bunların çoğusu yolsuzlukla ilgili, yolsuzluk hakkında demişti Doğu Perinçek. Erdoğan'ı kim dinledi ve bu kasetleri Er-, Doğu Perinçek'e kim verdi? Şayet o kasetler Erdoğan'ı ve Hakan Fidan'ı etkisiz hale getirecek kadar güçlü kasetlerse Doğu Perinçek'in gücü kendisinden kaynaklanıyor, elindeki kasetlerden kaynaklanıyor diyebiliriz ki biraz önce de söylediğim gibi bu kasetleri kim çekti ve Doğu Perinçek'e kim verdi? O soruda zaten Doğu Perinçek'in arkasındaki gücü ifşa eden, deşifre eden e, güç olacaktır. Şayet o kasetlerden almıyorsa gücünü, o zaman başka bir senaryo bulmamız lazım. Doğu Perinçek'i bu kadar dokunulmaz kılan, bu kadar e, devlet içerisinde yaptığı e, hatalara rağmen ya da devletin çeşitli kurumlarına karşı, Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı, Milli İstihbarat Teşkilatı'na karşı, Başbakan'a, Cumhurbaşkanı'na karşı, mit Müsteşarı'na, şu anda başkan deniyor, mit Müsteşarı Hakan Fidan'a karşı bu kadar pervasızca suçlamalar yapabilen ama nihayetinde hakkında hiçbir işlem yapılmayan Türkiye'de herhalde tek kişi var. O da Bay Matruşka. O Perinçek'in dokunulmazlığını izah edecek başka bir açıklama, başka bir izahat, başka bir senaryo bulamayacaksak o zaman geriye tek bir şık kalıyor. Bay Matruşka zannettiğimiz kişi aynı zamanda bir fabrikatör. Fabrikatör çeşitli uluslararası istihbarat örgütlerinin çıkarları doğrultusunda manipülasyon yapan, haber yayan ve onların koruması ve kontrolü altındaki kişi demek. Mehmet Eymür ısrarla Doğu Perinçek'ten fabrikatör olarak söz ediyor. Fabrikatör ama aynı zamanda bir matruşka. Çünkü her dönemde farklı bir manipülasyona ihtiyaç var. Her dönemde farklı bir e, haber ağına ve haber çeşidine ihtiyaç var. Onun için her dönemin kullanışlı matruşkası haline geliyor Doğu Perinçek. Fabrikatör olmak da belki böyle bir şey gerektiriyor. Onun için durmadan fason iş alıyor. Her dönemin ihtiyacına göre manipülasyon üretiyor. Doğu Perinçek bakalım A K P iktidarı sona erdikten sonra nasıl bir kimlikle karşımıza çıkacak? Bugünlerde sanki onun temellerini atıyor, onun taşlarını döşüyor. A K P'yi eleştirmeye başladı. Geçen gün bir televizyon programında beş yüz milyar dolar borcunuz varsa o devlet iflas etmiştir dedi. E, Aydınlık Gazetesi'nde çiftçilerin borçları, e, ekonomik durumun kriz noktasına geldiğine dair çeşitli haberler de görüyoruz. Sanki Bay Matruşka yeni döneme hazırlanıyor diyebiliriz.